Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla bıçak bileleme ustalarının Kurban Bayramı mesaisi başladı. Kurbanlarını kesecek vatandaşlar bıçak ve satır gibi aletlerini bileyletmek için ustaların yolunu tuttu. Bıçak satıcıları ve bileyleyiciler de tam mesaiyle artan talepleri karşılamaya çalışıyor.
Vatandaş özellikle bu sene e, kurban için eski evdeki bıçakları bileliyorlar, bileletiyorlar. yirmi gündür bıçak bileliyoruz. İş son hızla tempo devam ediyor. Bıçak bileme.
Peki yoğunluk nasıl abi?
Bıçak bileme yoğunluğu çok aşırı ama yeni bıçak satışı yok. Yok diyecek kadar az. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını dileyerekten hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden.
Nispeten yani kısmen de olsa getirdiler. Ama bugün pazar, havalar sıcak, pandemi var e, ama yine de beklediğimiz yoğunluk yok şu ana kadar. Ama genelde vatandaş son haftaya bırakıyor bu işleri. Kısmen de olsa getirir ama biz daha pazardan sonra bekliyoruz genel yoğunluğunu.